Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Easter GamersTv ekranlarına ve son kez FIFA adıyla bizlerle, biz oyun severlerle buluşan FIFA 23'e hoş geldiniz. Önümüzdeki seneden itibaren artık FIFA adını duymayacağız EA Sports'un yaptığı futbol oyunlarında. Çünkü EA Sports'la FIFA işbirliği sona erdi. Onlar yollarını ayırdılar. Sen sağ ben selamet dediler birbirlerine. Bundan sonrasında FIFA adı, hani FIFA 24 diye bir şey olmayacak. Onun yerine EA Sports Football Club diye bir şey, EA Sports Football diye bir şey duyacağız. Ya club'ı var mı bilmiyorum. EA Sports Football diye bir şey duyacağız. Artık EA Sports Football 1 mi olur? EA Sports Football 24 mi olur? Onu bilmiyorum ama şu anda önümüzdekiyle uğraşalım, önümüzdekiyle ilgilenelim. Huzurlarınızda FIFA 23 efendim. Efendim öncelikle menüyü merak edenler olabilir. FIFA 23'e hoş geldiniz. Şu anda görmüş olduğunuz arayüz FIFA 23'ün yepyeni arayüzü. Dediğim gibi son ismi artık FIFA 23 ismiyle bu oyunun ve önümüzdeki yıldan itibaren adı değişecek. Elbette bu oyunun vazgeçilmez oyun modu Ultimate Team. Bu videomuzda Ultimate Team ile alakalı hiçbir şey göstermeyeceğim size. Ben tamamen oynanış dinamikleri, FIFA 23'te hani neler 22'ye göre değişmiş. FIFA 22'yi de saatlerce oynamış. Hani sizlere çok fazla içerik sunmamış olsam da arka planda saatlerce oynamış biri olarak neler değişmiş. Bunlara göz gezdirmek istediğim için bu videoyu çekiyorum. Ben sürekli bir FIFA içeriği çeken, NBA içeriği çeken ya da spor oyunları içeriği çeken bir insan değilim. Ama arka planda futbolu çok seven birisiyim. Haftada bir halı sahaya giderim. Maçları takip edebildiğim kadar takip ederim. Ve futbolu oynamayı, konuşmayı severim, izlemeyi severim. Bundan dolayı ben hani hızlı bir mücadele gerçekleştirmek istiyorum efendim. Bunu da yaparken de Türk takımlarını tercih edeceğim. Bir Galatasaray Fenerbahçe. Ha? İster. Aa, Beşiktaş Fenerbahçe derbisi var değil mi bu hafta sonu? Beşiktaş Fenerbahçe derbisi yapalım.
Very special indeed to make it to a UEFA Champions League final.
Avrupa'nın en büyüğünü belirleyecek o derbideyiz.
Now these two teams are intent upon tasting glory.
Keşke bir gün gerçekte de böyle bir şey olsa. Fenerbahçe Beşiktaş Şampiyonlar Ligi finali için düşünün ki Manchester'da bir finalde karşı karşıya geliyorlar.
Welcome to the showpiece event on the European club calendar. Derek Ray here in the commentary position, joined tonight for live coverage by Stuart Robson.
Fenerbahçeli oyuncuların vuruşuyla Türkiye'nin kazanacağı mücadele başladı.
It's Fenerbahce up against Besiktas.
Ne olursa olsun bugün Türkiye kazanacak.
Well, Derek, we've got some of the world's top players out there tonight, so this has to be a great game, doesn't it?
Ulan Beşiktaş'ın formasını çubuklu seçmeseydik keşke ya.
I just hope we see both sides play to their full potential. I can't wait for this.
Aa, bu oyun 22'ye göre daha ağır. Net daha ağır bir oyun. Oha.
Couldn't hang on to the ball.
Dur bakayım, alışmak lazım. İlk atak Fenerbahçe hata olabilecekken Beşiktaş atağına dönüşebilir. Şimdi Ghezzal.
Well, they're on the scent of something positive, but a good piece of defending to bring it to an end.
Bravo.
Weghorst.
Enrique.
Could go ahead.
Weghorst, Enrique'yi ve Zalai'yi geçti.
Well, how about that for a piece of tackling to break things up?
Zalai. Weghorst. Lan!
N'Koudou karşısında Szalai.
Not to be advised giving the ball away in that position. And a significant block following that cross.
N'Koudou dönen top. Fernandez. Dele Alli.
Dele Alli.
Oha, Dele Alli'nin saçlara bak. Oha, Dele Alli'nin saçlara bakın. Lan nasıl oynuyor?
Nkoudou.
Oha, çok iyi.
And crossed in there.
Orta geldi. Kafa vuruşu kaleci.
Oh, wonderful goalkeeping.
Well, you have to say, from that sort of distance, that's a wonderful save.
Beşiktaş çok iyi geldi. İlk tehlikeli atak Beşiktaş'tan ama sonuç gelmedi. Köşe vuruşu kullanacak şimdi Beşiktaşlı oyuncular.
Well, they fancy a short one.
Ghezzal.
Electing to cross into the centre.
Ortası içeriye. Weghorst'a gelmedi. Emre Mor. Emre Mor. Emre Mor rakipleri karşısında. Şöyle bir geri dön. Daha ileri gidemedi.
Alioski.
Alioski.
Miha Zajc. Moving it forward.
Zajc. Joao Pedro.
Oh, he looks threatening.
Yerde kaldı.
They were playing fluent football, but then the foul, and now you would anticipate a yellow card.
Sert hareket. Kart çıkabilir. Sarı kart.
Well, he's got into the book.
Gergin bir maç olacağı zaten belliydi.
Well, he was late and he deserved a booking for that.
Gedson Fernandes'e bu hareketinden dolayı sarı kart çıkıyor. Kim kullanıyor hoca bizde? İrfan. İrfan şöyle bir baktı. İrfan geliyor. İrfan Can Kahveci. İrfan Can Kahveci kaleci.
Well, not quite the tantalising free kick he was hoping for. Goalkeeper's ball.
Frikik sistemi de biraz yani eskiye benzer ama bir tık bazı görseller değişmiş zannediyorum. Bir tık daha anlaşılabilir bir hale getirmişler. Abi oyun oturak, bayağı oturaklı ya oyun. Bir şey diyeyim mi?
Luan Perez.
Wow. Bence 22'ye göre çok daha oturaklı.
Arao. Useful looking position, you've got to say.
Alioski.
He has time to play it over.
Orta içeri gol pozisyonu, gol mü gol?
It might be. And it has arrived.
Fenerbahçe 1-0 önde, gol!
The opening statement in this UEFA Champions League final.
Gol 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 gol! Şampiyonlar Ligi finalinde büyük bir savunma hatasında arkaya sızdı.
Well, here's the replay, and it all starts off with that cross into the box, just begging for a teammate to get on the end of it.
Fenerbahçe'nin ilk golü işte böyle geldi efendim. Alioski'nin ortası, müthiş bir orta.
And the finish is just as good. That's an excellent goal.
Harika bir vuruş. Joao Pedro'yla 31.
So underway again here.
dakikada 1-0 önde Fenerbahçe.
1-0 the score.
Tam oyunun oturaklığından, keyfinden bahsediyorduk. Bu gol üzerine pasta üzerine çilek gibi oldu.
Dele. Gedson Fernandes. And Uçan on the ball.
Bakalım buna cevabı ne olacak Beşiktaş'ın. Rozier, Ghezzal, içeri sokulma çabası.
Ghezzal.
Fenerbahçe savunması kapatmaya çalışıyor.
And a crucial intervention inside the box.
Büyük bir hata orada. Enrique şimdi aldı. İrfan Can'a gelmeden Beşiktaşlı oyuncular araya girdi. Gol pozisyonu, bir şut denemesi.
Happy to take on the shot, making sure it didn't get past him.
Arao, Zajc. Şimdi Fenerbahçe hata gelecek sol kanattan. Alioski kaçtı, onu atamadı.
A very good tackle.
Fenerbahçe futbolcu Rozier.
Plenty of running room in the wide position.
Tutun oğlum onu. Tehlikeli o. Tut onu. Rozier tehlikeli. Gol pozisyonu, kaleci.
Not the easiest of situations for the keeper.
Kalesi de devleşiyor bugün Fenerbahçe kalecisi.
Ghezzal kullanacak, arkadaşlarına baktı.
And he's fired over the corner.
Taktik işaretini yaptı. Orta içeriye gol pozisyonu.
Oh, good save.
İnanılmaz. Mert'ti galiba Fenerbahçe'nin kalecisi. Onun kollarında ilk yarı bu pozisyonun bitişiyle sona eriyor.
And so the first half story has been written. Half time here at Old Trafford.
Fenerbahçe 1, Beşiktaş 0 Old Trafford'da. İngiltere'de Şampiyonlar Ligi finalinde. Batshuayi girmesin mi ya abi ikinci yarıda? Ha? Pedro golünü attı ama bir Batshuayi ister sanki ya. King yerine de bir Valencia. Ha? Alioski yerine de bir Rossi. Zınk. Hadi bakalım. İşleri zaten yoluna giden Fenerbahçe'de ikinci yarıda 3 değişiklik var.
45 minutes separating these two sides from glory.
Bakalım bu değişiklik skora nasıl etki edecek?
The second half of the Champions League final begins.
N'Koudou, N'Koudou.
And he stopped them just when they looked menacing.
Soğukkanlı Fenerbahçe savunması. Emre Mor.
Willian Arao.
Arao. Böyle heyecana şarj mı dayanır? Kontrolcü ne yapsın?
And a bad pass it was.
Dele Alli.
Dele Alli.
Dele Alli gidiyor. Dele Alli. Bir anda bir boşluk yakaladı orada.
Well, no danger now. Can they hit on the break?
Şimdi Batshuayi'nin pası. Enner Valencia.
And he's made headway.
Enner Valencia gidiyor. Enner Valencia gol pozisyonu. Enner Valencia. Valencia vurdu.
And it's come off the keeper.
<laughs>
That's great goalkeeping.
Nasıl girmez?
Well, what a save that is.
Enner Valencia.
He was so alert there.
O kadar müsait. Lan plase vurdum bir de, nasıl onu? İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. İçeriye doğru bir orta.
Trying to deliver it accurately.
Enner Valencia yükseldi. Gol pozisyonu.
And fists it away. Not the best clearance.
Kaleci yumruklayamadı orada. Rossi şimdi. Szalai. Szalai.
Well, it's been a good
Batshuayi.
Oh, the chance is on, Stuart.
last 15 minutes.
Oh, commanding goalkeeping.
Batshuayi.
Now they're going to alter things. Here's the substitution.
Beşiktaş'ta oyuncu değişikliği. N'Koudou çıkıyor. Nathan Redmond. Oyuna giren isim. Sakin sakin dedi arkadaşlarına.
Playing it in.
Orta içeri.
Well, the keeper made that look relatively easy.
Lan ben orayı açmıyorum. Niye orta oraya gidiyor ya?
In truth, it wasn't. Losing the ball, Dele Alli.
Şimdi bir pas. Batshuayi.
Batshuayi.
Oja.
Textbook defending inside the box.
Ah be.
This Be the perfect counter-attacking opportunity.
Etkili atak olabilir Beşiktaş adına.
Will it be sufficiently imaginative?
Dele Alli, Weghorst.
Well, it was a good counter-attack in the making, but very alert defending.
Savunma araya girdi Fenerbahçe'de. Şimdi bir pas Emre Mor. Batshuayi koşuyor. Batshuayi arkada kudurdu arkadaşı pası için.
Batshuayi. And the cross into the middle.
Gol pozisyonu Rosiak.
Well, the header needed to be a lot better than that. Didn't really make the keeper work.
Rosiak. Neler kaçıyor. Müthiş bir final. Batshuayi.
And into the last 15 minutes of action. Salih Uçan.
Güzel paslaşmalar. Nathan. Sol kanatta aldı.
Redmond.
Redmond.
As clean as a whistle, that challenge.
Redmond geçti rakibini. Redmond.
Plenty of players waiting in the middle.
İçeri baktı.
Opportunity, maybe.
Redmond bir ortada gol pozisyonu.
Can he finish?
Savunma kaleci inanılmaz uzaklaştırıyor Fenerbahçeli oyuncular.
The save was a good one.
Enner Valencia şimdi. Valencia.
Batshuayi.
Batshuayi'den bir pas, Enner Valencia koşacak. Enner Valencia savunma araya girdi.
That's how to blunt the edge of the opposing attack.
Bir pas.
They get forward, but time is very much against them here. Can they do something positive on the counter-attack? Well, it fizzled out. Trying to really get at the opposition here. And let's give credit to the defending.
Savunma girdi. O büyük bir hata. Büyük hata.
This could level it.
Gol pozisyonu, neler yapıyor Beşiktaşlı oyuncular.
Well, I think you could call that an escape. It looked a certain goal. And there it is!
Şampiyonlar Ligi şampiyonu Fenerbahçe.
Full time. They are the Champions League winners.
Bu müthiş mücadelede, müthiş oyunda, Şampiyonlar Ligi finalinde şampiyon Fenerbahçe.
Well, just look at the emotions out there. Joy and relief on one side, despair and heartache on the other.
Daha oturaklı bir oyun, daha ağır bir oyun, daha oyuncuyu kontrol edebildiğimi hissettiğim bir oyun.
But we've got the right winners here. They fully deserved it on the night.
Ultimate Team'de böyle midir bilmiyorum.
For these players, well, it's the night of their lives.
Grafiksel anlamda aynı. Yani çok büyük büyük bir fark olduğunu düşünmüyorum. Zaten bu işi iyi yapıyorlardı.
And they're determined to enjoy every millisecond.
Bazı oyuncuların yüz grafikleri çok iyi.
Well, they have to make the most of this, don't they?
Kale ağları değişmiş. Kale ağları çok daha gerçekçi hareket ediyor.
It's a great feat. What an achievement from them.
Daha belirgin. Daha hareketli bir yapıda.
Well, they don't need to be reminded about what comes next.
Taraftar sesleri, taraftar görüntüleri vesaire bunlar hep aynı.
It's the presentation of the coveted Champions League trophy.
Evet. Ve şimdi kupa töreni.
Well, there's some tired players out there, but what you can be sure of, they'll find some energy when they get their hands on the trophy.
Evet, PES'in gidişatına göre değerlendirecek olursak şu an günümüzün en iyi futbol oyunu kesinlikle FIFA 23.
They'll be going mad in the next few moments.
Dünyanın en iyi şu an futbol oyunu FIFA 23 demek yanlış olmaz.
Here we go. The Champions League winners.
Ve evet, Şampiyonlar Ligi kupası Fenerbahçe'nin elinde, oyuncuların elinde, kaptanın elinde.
Well, this is what they wanted. What a moment for these players. They've worked so hard to win this trophy.
İşte böyle kalkıyor.
They've been fantastic.
Bir gün be belki Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin, Trabzon'un, Beşiktaş'ın, Bursa'nın, Başakşehir'in kiminse artık elinde bir kez daha bir Avrupa Kupası kalkar inşallah.
And you can feel the emotion. It's natural to reflect on this final, but so much hard work has gone into the entire campaign. Memories, memories.
Tüm Türk takımlarının.
What would a celebration Be without the chance to enjoy it with your own supporters.
Evet, kutlamalar devam ederken ben müsaadenizi istiyorum. FIFA 23'te yaptığım ilk maç Fenerbahçe Beşiktaş maçı oldu ve Fenerbahçe'nin zaferiyle sonuçlandı.
Well, these fans have certainly played their part, haven't they? They'll savour these moments. They've travelled far and wide to follow their team.
Bir tık da heyecanlı bir maçtı. İzleyen herkese sonsuz teşekkürler.
They're loving every minute of this, and why not?
FIFA 23 ile ilgili dediğim gibi bir kariyer serisi
They deserve it.
A performance of fire as well as ice.
yapmayı düşünüyorum. Bu bir Türk takımı olabilir.
They held their nerve when that was necessary.
Bir yabancı takım olabilir. Mesela Hull City falan olabilir. Ama bilmiyorum, bir kariyer modu yapacağım gibi gözüküyor.
And these celebrations will run long into the night.
O modda, o seride görüşünceye dek şimdilik benden bu kadar. FIFA 23 1000 liraya hak eden bir oyun mu?
Well, these are the moments they have to make the most of. It doesn't happen very often, does it?
Ha, şunu söyleyebilirim bu konuda. FIFA 23'e 1000 lira para verecekseniz gerçekten bir sene boyunca her gün oynamanız
These will be photos to cherish for years to come. Brilliant stuff.
And you are looking at the best club side in Europe.
lazım bu oyunu. Yani bir günü 300'den 1000 lirayı 365 bir güne böldüğünüzde her gün sanki 15-20 lira bir para bile veriyorsanız olmuyor lan. Kaç? 30 lira mı?
This is it, the Champions League final.
30-35 lira her gün gidip PlayStation kafede FIFA oynuyormuşsunuz gibi, tüm gün boyunca oynuyormuşsunuz gibi kendinizi adapte etmeniz lazım.
They are underway. Who will be crowned club? Nkoudou. And crossed in there.
Eğer alıp bir ay oynayıp bir kenara bırakacaksanız hiç 1000 lira falan vermeyin. Ultimate Team olsun, kariyer modu olsun, online mücadeleler olsun, bir sene boyunca oynayacaksanız alabilirsiniz. Ama ona rağmen hala pahalı, ona rağmen hala çok çok pahalı bir oyun ülkemizde.
Oh, he looks threatening. They were playing fluent football. Useful looking position, you've got to say.
İzlediğiniz için sonsuz teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın.
He has time to play it over.
Sağlıcakla kalın ve şu golle hoşça kalın.
It might be. And it has arrived, the opening statement in this UEFA Champions League final.